Son günlerde sizi rahatsız eden bir baş ağrısı mı yaşıyorsunuz? Geçmeyen bir ağız kuruluğu ve idrar sıklığında belirgin bir azalma mı var? Yoksa ne kadar uyursanız uyuyun, genel bir yorgunluk mu hissediyorsunuz? Tüm bu belirtiler az su içmenin neden olduğu sorunlardan bazıları. Yaşam kaynağı suyun sağlığımız için hayati bir önemi var ve yetersiz su tüketimi çeşitli sağlık sorunlarına yol açabiliyor. Doğadaki sağlık ekibi susuz kaldığında vücudun gösterdiği bazı belirtileri sizler için araştırdı ve bu videoyu hazırladı. İyi seyirler ve lütfen sağ alt köşedeki kutucuğa tıklayıp kanalımıza abone olmayı unutmayınız. İnternette insanlar vücudun susuz kaldığı nasıl belli olur, vücut susuz kalırsa tansiyon yükselir mi ve susuzluğun ilk belirtisi nedir gibi sorulara cevap arıyorlar. Düzenli egzersiz yapıyor, sağlıklı besleniyor ve uyku düzeninize özen gösteriyor olabilirsiniz. Yine de tüm bunlar mental ve fiziksel anlamda sağlıklı hissetmeniz ve sağlıklı olmanız için tek başlarına yeterli değildir. Gün içerisinde yeterince su içmezseniz, metabolizmanızın sorunsuz bir şekilde çalışmasını sağlayamazsınız. Konsantre olmakta zorlanabilir, enerji azlığından şikayet edebilir, kabızlık başta olmak üzere çeşitli semptomlarla karşılaşabilirsiniz. Bu nedenle susuz kalmayı engellemek için gün içerisinde yeterli miktarda su içmelisiniz. Vücudunuzdaki kanın yüzde doksanı sudan oluşuyor. Kan sayesinde vücuttaki tüm hücrelere oksijen gider. Yeterince su içmek hücrelere kesintisiz besin ulaşması anlamına gelir. Su, bağırsak hareketlerinin sağlıklı bir şekilde devamlılığını sağlar. Mide ülseri, mide yangısı ve kabızlık gibi sağlık sorunlarının meydana gelmesi riskini azaltır. Yeterli su tüketimi, kanın ideal akışkanlıkta olmasını sağlayarak kan basıncının dengelenmesine yardımcı olur. Atıkların ve toksinlerin vücut dışarısına atılmasında su hayati öneme sahiptir. Böbrekler susuz kaldığında hem sağlık hem de yaşam kalitesi açısından olumsuz etkiler oluşturur. Peki vücudun susuz kaldığının belirtileri nelerdir? Vücudun susuz kalması belirtileri çok çeşitlidir ve bazı belirtiler farklı sağlık sorunları nedeniyle de ortaya çıkabilir. Şimdi gelin susuz kaldığında vücudun gösterdiği bazı belirtilere birlikte bakalım. bir. Vücutta çatlama. Kuru ve çatlamış dudakların tek nedeni soğuk ya da sıcak havalar değildir. Vücudunuzdaki sıvı düzeyi yeterli olmadığında sıvılar dudaklarımız gibi hayati olmayan organlardan uzaklaştırılıp kalp ve beyin gibi önemli organlara taşınır. Yani susuz kalmanın bir sonucu da çatlak dudaklardır. iki. Midede ekşime. Midede sindirim başlayabilmesi için suya ihtiyaç vardır. Susuz kaldığınızda hazımsızlık başta olmak üzere mideden kaynaklı birçok problemle karşılaşabilirsiniz. Hazımsızlık, gaz ve reflü şikayetlerini azaltmak için gün içerisinde yeterli miktarda su içtiğinizden lütfen emin olun.
üç. Düzensiz tansiyon. Ciddi susuzluk yani dehidrasyon durumunda karşılaşılabilen belirtilerden biri düzensiz tansiyondur. Susuz kalındığında kan hacmi azalabilir, kan yoğunlaşabilir ve kan basıncı şoka neden olabilecek düzeyde azalabilir yahut da artabilir. Tansiyon vücutta bulunan tuz miktarının fazla olmasından gelişir. Fazla tuzun dengelenebilmesi için ise su gereklidir. Bu dengelenme sağlanamazsa yüksek tansiyon gelişebilir. Aşırı susuz kalmak çarpıntı ve ritim bozukluğu gibi kalp sağlığı şikayetlerine de neden olabilir. Kan damarlarının fonksiyonları ve kan basıncı üzerinde olumsuz etki yaratan susuzluk giderilmediğinde bu şikayetler yoğunlaşabilir. dört. Kabızlık. Sık sık kabızlık yaşayan ya da genel tuvalet alışkanlığı kabızlık şeklinde olan kişilerin genellikle farkında olmadıkları durum az su içmeleri veya vücuttan su atıcı içecek ve besinleri gereğinden fazla tüketmeleridir. Düzenli çalışan bir sindirim sistemi için sürahinizi sık sık doldurmayı unutmamalısınız. beş. Baş ağrısı. Yapılan bazı çalışmalar, sebebi bilinmeyen baş ağrılarının çoğunun nedeninin genel olarak susuzluk olduğunu ortaya koymuştur. Bu yüzden susuzluk baş ağrısı yapar mı sorusunun yanıtı evet olarak verilebilir. Vücut sıvı kaybettiğinde baş ağrısı en sık görülen belirtilerden biri haline gelir. Susuzluk nedeniyle beyindeki kan damarlarının gerilmesinin sebebi bilinmeyen baş ağrısına yol açtığı yönünde bilim insanlarının görüşleri mevcuttur. altı. Yorgunluk. Vücudun susuz kalması herhangi bir aktivite gerçekleştirilmese dahi yorgun hissedilmesine neden olabilir. Susuzluk vücudun tüm fonksiyonlarını ve hatta uyku döngülerini de etkileyebilir. Yapılan bilimsel araştırmalar, yeterince su içmeyen yetişkinlerin yeterli su içenlere oranla daha az uyudukları ve uyku süresinde azalmaya bağlı olarak gün boyu halsizlik, konsantrasyon ve hafıza sorunları yaşadıklarını göstermiştir. Vücudunuz gerekli olan enerjiyi üretirken su kullanması gerekir. Birey yeterli suyu vücuda almadığında ihtiyaç duyulan enerji üretilemez ve yorgunluk hissi gelişebilir. yedi. İdrar renginde koyulaşma, miktarında azalma. Kronik susuzluğun en yaygın görülen belirtileri idrar renginde koyulaşma ve miktarında azalmadır. İdrar yapma gereksiniminde de seyrelme görülür. Yeterli miktarda su içip içmediğinizi idrar renginize bakarak anlayabilirsiniz. Yeterince su içmeyen kişilerin idrarları koyu sarı renktedir. Bu belirti kişinin su içmesi gerektiğinin güçlü sinyallerinden biridir. İdrarın koyu renkli olması, sodyum ve üre gibi atıkları yoğun olarak barındırması anlamına da gelir. Olması gereken ideal renk ise açık sarıdır. sekiz. Baş dönmesi. Uzun süre oturduktan sonra ayağa kalkıldığında aniden hissedilen baş dönmesinin nedeni de vücudun susuz kalması olabilir. Çok ciddi susuzluk durumunda yaşlı kişilerde baş dönmesi ve bayılma vakaları da ortaya çıkabilir.
dokuz. Ağız kokusu. Yetersiz su tüketimi ağız içindeki tükürük salgısını azaltır. Bu nedenle ağız temizliği iyi sağlanamaz ve ağız kuruluğu gelişebilir. Bundan dolayı uzun süre susuzluk yaşayan kişilerde ağız kokusu ortaya çıkabilir. on. Eklem ağrıları. Eklemlerin sağlıklı çalışmasını sağlayan sıvıların büyük oranı sudur. Düzenli olarak su içmek eklem sıvısının akışkanlığını korur. Susuz kalmış vücutta ise hareket ederken eklem yerlerinde zorlanma ve ağrı meydana gelebilir. Susuz kaldığında vücudun gösterdiği bazı belirtileri anlattık. Sizlerden son olarak kanalımıza abone olmanızı ve videomuzu beğendiyseniz sosyal medya hesaplarınızdan arkadaşlarınızla paylaşmanızı rica ediyoruz. Güzel gülücüklerle dolu, mutlu ve sağlıklı günler dileriz. Ekranda gördüğünüz ilginizi çekebilecek diğer videolarımızı da izlemeyi lütfen ihmal etmeyiniz.